Kedi güvercini mi yakalamış, ne yapmış? Kanatlarını çırpıyor hayvan. Evet. Güvercin yakalamış. Ben de sabah uyuyamadım. Bu gece hiç uyumadım balkonda otururken. Tesadüfen gördüm. Evet, başka bir kedi daha geldi. Güvercin dolu orası herhalde, yakaladı hemen. Gözüm görmüyor, ekranı büyüttüm adam akıllı. Büyük bir ihtimalle güvercini öldürdü kedi. Öteki de karşıdaki de kapmaya savaşıyor onu. Ondan demek ki kediler çok burada dolaşıyor. Güvercinleri avlıyorlar. Sabaha insanlar yok, hayvanlar, kediler, köpekler, kuşlar, onlar da bu meydan.
Yakalamış, karnını doyuruyor. Hayvanlar karnını doyurmak için avlanıyor. İnsanlar tok olsa da heh, kurt, kurtulacak dedim güvercin ama maalesef. İnsanlar tok olsa da avlanıyor. Hiç gözü doymuyor. Hayvanlar öyle değil, karnı aç diye. Kurtulmasını isterdim yine de güvercinin ama maalesef. Onun da yaşama süresi bu kadarmış. Karşıdaki de bekliyor. Nasıl kapsam diye. E güvercin dolu kedilere orada kolay. Hemen yakalıyor demek ki. Bak sabah erken kalkmasam görmeyeceğim ben de. Kalkmasam dedim, yatmadım zaten, uyuyamadım sıcakta. Bak köpekler. Her tarafta kuşlar. Kedilerin işi kolay burada. İşte uçmuyorlar, yakalıyorlar onlar demek ki.
Kedi de çok burada. Arka balkonun orası kedi dolu. Bak sivrisinek. Bildiğin kara sinek gibi uçuyor. Balkonun içine. Allah'ım çok sinek var burada. Her tarafı güvercin. Baksana hayvanlar kendini koruyamıyor kedilerden. Nasıl yakalamış onu? Kedilerin de işi o. Yapacak bir şey yok. Bak gidiyor. Bak aldı gidiyor öteki kedi almasın diye bak. Saklıyor. Kediler köpeklerden kaçıyor, kuşlar kedilerden. Hepsi işte birbirine mücadeleyle geçiyor. Artık insanlar başladı kalkmaya, işe gitmeye. Ben de işimi geçireceğim şimdi işe. Kapatalım videomuzu.